Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün 7 saat çalıştım. Bir günümden bahsedeceğim size. Bu arada bu benim bir yıllık programım. İsterseniz size de anlatıp paylaşabilirim, İhtiyacı olanlar varsa. Şöyle bugün bunları yaptım. Problem çözdüm. Geometriyi buraya yazmamışım ama geometri çözdüm. Matematik çözdüm. Coğrafyadan coğrafi konum kalmıştı. Yani son bir videosu kalmıştı. Onu halledip sorularını çözdüm. Sonra tarih çalıştım. Şimdi hepsini tek tek göstereceğim size. Şimdi ben kütüphaneye giderken böyle testlerimi koparıp götürüyorum. İşte problemlerden bunlar. Bir de çözemediğim çok soru çıktı. Onlara şimdi birazdan yine bakacağım. Bugün dediğim gibi yer şekillerine geçtim coğrafyadan bu arada. Yer şekillerinden de bir video izledim. Böyle kendi ellerimle harita çiziyorum her konudan. Yani bu biriktikçe çok güzel olacak tekrar etme açısından. Şimdi bir elimle kamerayı tuttuğum için hepsini gösteremiyorum ama böyle bugün çalıştığım tarih konusunda böyle bir sayfaya haritalandırıyorum. Böyle çok güzel tekrar yapabiliyorum. Çok güzel aklımda kalıyor. Size de tavsiye ederim. Bakın mesela Orta Asya'daki Türk devletlerini böyle aynı renkteki başlıklarına böldüm. Unutmam yani. Soru çözerken aklıma gelir. Mesela bakın bunları maviye, bunları mora, bunları da yeşile böldüm. Ve her konunun böyle ne bileyim önemli terimleri vardı. Mesela burada Malabadi Köprüsü falan. Bunları da böyle sarıyla çiziyorum. Çok güzel bir zihin haritası oluşturmuş oluyorum. İşte tarihi de böyle çalışıyorum. Bugün bayağı tarih çalıştım. Şimdi zaten bu eski ablamın kitabı ama ben kullanıyorum. Çok güzel bir kitap gerçekten. İşte bunu coğrafya tekrarı yaparken kullanıyorum. Coğrafyadan da işte bugün bu arada konulara ben yeni başladım. Coğrafi konumu bitirdim. Burada bir testi vardı, çözdüm. Arkadaşlar coğrafya çözerken böyle dipnotlar alıyorum. Ne için yapamadıysam yazıyorum. Mesela diyelim 3-4 konu gittikten sonra dönüp ben bu aldığım notları okuyorum. Gerçekten çok güzel not arttıran bir şey. Yer şekillerine başladım. Onu çalışıyorum. Burada bıraktım. Yoksa devam edecektim. Öyle. Coğrafya için bu defterimi kullanıyorum ama şu an ihtiyacım yok. Soru çözdüğüm kaynağım da bu kaynağım. Şöyle bugünkü konuyu da ya ben Engin Hoca'nın şu kitabına bayılıyorum ya. Ya bir insan öğrenci bu kadar mı düşünür? Yani bunu okuyun. Muhteşem bir şey. Soruları çözersiniz yani. Şöyle haritada biraz tekrar yapıp şöyle testlerini çözdüm. Çözümlü olduğu için yapamadığım soruları çözümden okuyarak analiz ettim. Çok verimli oluyor. İşte coğrafyayı da böyle çözdüm işte. Şöyle göstereyim. Geometriyi de yine bilgisayardan kullanıyorum. Çözemediğim çok soru vardı. Eve gelip tekrar baktım. Çözemediklerimi çözdüm. Yine çözemediklerim var. Yani ben bugün matematik, geometri, coğrafya çalıştım. Tarih çalıştım ve bir saat kitap okudum. Ben paragraf çözmüyorum. Kitap okuyorum. 1,5-2 ay böyle devam edeceğim. Sonra paragrafa başlayacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Fikirlerinizi ve yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.